İşte sebepleri. Sabah uyanıyorsun, saat yedi. Yataktan kalkıyorsun ama bir gariplik var. Vücudun hala uykuda gibi. Gözlerin şiş, kasların ağır, kafan bulanık. Halbuki gece erken yattın, sekiz saat uyudun. Peki neden hala yorgunsun? Aslında sürekli yorgun hissetmenin arkasında birçok farklı sebep olabilir. Hadi birlikte bakalım, seni sürekli halsiz ve bitkin hissettiren gizli nedenler neler olabilir? Birinci, kalitesiz uyku. Birçoğumuz uyku süresine odaklanıyoruz ama asıl önemli olan şey uyku kalitesi. Gece boyunca defalarca uyanmak, derin uykuya geçememek ya da sabaha karşı sık sık uyanmak, vücudun tam anlamıyla dinlenmesini engeller. Yani saat olarak uyusan da, bedenin ve zihnin tam olarak toparlanmaz. Sabah yorgun uyanırsın. İkinci, yetersiz su tüketimi. Gün içinde yeterince su içmiyorsan, vücudun yavaşlamaya başlar. Susuzluk, kan dolaşımını etkiler, organlara giden oksijen azalır. Bu da kendini halsiz, başın dönüyormuş gibi ve tükenmiş hissetmene sebep olur. Günde ortalama iki ila iki nokta beş litre su içmek çok önemli. Sadece susadığında değil, gün boyunca düzenli aralıklarla su içmelisin. Üçüncü, yanlış beslenme. Günlük beslenmen, enerji seviyeni doğrudan etkiler. Sürekli fast food yemek, aşırı şekerli ve işlenmiş gıdalar tüketmek, kan şekerinde ani yükselme ve düşüşlere yol açar. Bu da enerjide dalgalanmalara neden olur. Kendini bir anda çok enerjik, sonra ise aniden bitkin hissedebilirsin. Protein, lif ve sağlıklı yağ içeren dengeli bir beslenme, enerjini sabit tutar. Dördüncü, vitamin ve mineral eksiklikleri. Özellikle B on iki vitamini, D vitamini ve demir eksiklikleri, sürekli yorgunluk hissinin başlıca sebeplerindendir. Bu vitaminler enerji üretiminde ve hücre yenilenmesinde kritik rol oynar. Eksiklikleri olduğunda vücut yavaşlar, dikkat dağılır, hatta depresif hissetmeye bile başlayabilirsin. Kan testi yaptırarak değerlerini kontrol ettirmen iyi bir başlangıç olur. Beşinci, stres ve zihinsel yorgunluk. Sürekli bir şeylere yetişmeye çalışmak, kafanda bitmeyen düşüncelerle yaşamak, fiziksel olarak olmasan bile zihinsel olarak seni tüketir. Bu da doğrudan bedenine yansır. Sanki bütün gün koşmuşsun gibi hissedersin. Yoğun stresin olduğu dönemlerde dinlenmiş olsan bile hala yorgun hissedebilirsin. Altıncı, hareketsizlik. Bu biraz ters gelebilir ama yeterince hareket etmeyen bir vücut, zamanla daha da yorgun olur.
Gün içinde masa başında uzun süre oturmak, hiç egzersiz yapmamak, vücudu tembelleştirir. Hafif yürüyüşler, basit esneme hareketleri bile kan dolaşımını artırarak enerjini yükseltir. yedinci Uyku hijyenine dikkat etmemek. Yatmadan önce telefona bakmak, parlak ekranlara maruz kalmak, odada ışık olması gibi faktörler, vücudun melatonin üretimini azaltır. Bu da uykuya geçişi zorlaştırır ve uyku kalitesini bozar. Uyumadan en az yarım saat önce ekranlardan uzaklaşmak, odanı karanlık ve serin tutmak, daha kaliteli bir uyku sağlar. sekizinci Altta yatan sağlık sorunları. Son olarak, bazı sağlık problemleri de sürekli yorgunluk yapabilir. Tiroid sorunları, insülin direnci, depresyon gibi durumlar fark edilmeden uzun süre etkisini gösterebilir. Eğer beslenmene, uykuna, hareketine dikkat ediyorsan ama hala kendini yorgun hissediyorsan, bir doktora görünmekte fayda var. Sonuç olarak, sürekli yorgun hissetmek, hayat kaliteni düşüren ama çoğu zaman ihmal edilen bir durum. Zaten herkes yorgun diyerek geçiştirme. Vücudunun sana ne demek istediğini dinle. Belki de sadece birkaç küçük alışkanlığı değiştirerek kendini çok daha enerjik ve zinde hissedebilirsin. Unutma, yorgunluk bir kader değil. Doğru bilgi, doğru alışkanlık ve biraz farkındalıkla bu döngüden çıkabilirsin.